Bora sen ne oldun?
Yavru köpek.
Başka bir şey ol bakalım. Ah, bu neymiş?
Anne köpek.
Aa, şimdi başka bir şey ol bakalım.
Miyav, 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 miyav.
Aa, o da neymiş?
Kedi.
Aa, çok tatlı bir kedi.
Miyav, miyav, miyav.
Başka ne olmak istersin?
Hav, hav.
Aa, bu da çok büyük bir köpüş. Bu ne peki?
Küçük yavru köpek. Hav.
Aa, o da yine çok büyük bir köpüş.
Hav. Çapço.